Herkese selamlar. Yeni bir haftada sizlerle birlikteyiz ama bu hafta ikimiz de e, şey yara, yaralıyız. <laughs> Ben yirmilik yaş yirmi yaş dişim e, yandaki dişi çürütmüş. Hiç çürüğüm olmamasına rağmen ikisi birden gitti dün. Sevgili Serdar da e, soğuk algınlığı ve alerjik e, üst yolunum e, fe, fon, ne derler ona? Üst solunum yolu enfeksiyonu var. E, bu, bu hafta böyle uzaktan sizlerle birlikteyiz. Serdar hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Geçmiş olsun.
Hepimize. Dün akşam Galatasaray maçında Tugay Kaptan'la e, maç önü, devre arası ve maç sonu beraberdiniz.
Tertemiz çıktı abi son.
Oradan baş.
Ya tabii e, nasıl diyeyim Galatasaray açısından ya maç öncesinde konuştuk mesela Tugay Hoca ile ve diğer arkadaşlarımızla da konuştuğumuz zaman ya Galatasaray bugün yenilse çok bir şey fark eder miydi? Ya bu kadar eksiklikle gitmişsin.
Hı hı.
Beraberlik maç öncesinde ben hani beraberlik çok iyi sonuç diye bakarken maç sonunda çok büyük eleştiriler oldu. Ee, ama yedek kulübesinde Kerem Demirbay e, bir iki oyuncu dışında e, Nelson, Kerem Demirbay ve e, bir oyuncu daha vardı. E, onlar dışında değişecek oyuncu yok zaten. Ya bu şartlar altında zaten ben altmış beşten sonra Galatasaray'ın çözüleceğini bekliyordum. İyi dayandı yine Galatasaray.
Ziyech vardı.
Yani Ziyech vardı, evet, bravo.
Sen o kadar unutulmuş. Bak Galatasaray'la ilgili şuradan gireyim ben. Galatasaray devre arasında üç tane ilk on birde oynayabilecek kapasitede oyuncu alması gerekiyor. Çok net.
Çok önemli.
üç tane.
Çok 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 önemli. Yani e, bunun eksikliği de aslında yavaş yavaş geliyordu. Belliydi de bu bunun gerçekleşi ve Davinson'un sakat. Ya ben, ben mesela bugün ne konuşulur? Hani konuşmayalım tabii ama Davinson Sanchez'in sakatlığı en önemli olay. Yani Davinson Sanchez ne olacak? Çünkü <laughs> stoper Nelson'un o taç çizgisi kenarındaki halini gördün mü abi? Dikkat ettin mi ona? Ya o kadar enteresan bir şey oldu ki aslında maçta. E, hoca diyor ki Nelson'a soyun diyor. Hani hala oyuna girmesi lazım. Hala baba şeyi çıkartmamış. Üstündekini çıkartmamış. E çıkartırız baba falan ya falan yapıyor yani.
Dün sizin zaten programda T R T'de ben onu ona ben de dikkat ettim. Yani o böyle hoca ne yapıyorsun oğlum sen falan diyor hani. O da ne yapayım falan gibilerinden konuşuyor ama şimdi şöyle bir gerçek var. Hani Nelson böyle olabilir ama Galatasaray'ın atıyorum pazartesi günü Trabzonspor'la çok önemli bir maçı var. Niye çok önemli? Şimdi Fenerbahçe Başakşehir'i yenerse eğer bir senaryo, hani yenemezse başka bir senaryo ama yenerse üç puana düşüyor. Yani bir anda tekrar Fenerbahçe'yi aradaki puan farkı üçe düşüyor ve Galatasaray Trabzonspor'la oynayacak ki Trabzonspor her ne kadar çok kötü olsa da futbol böyle bir oyun ve Trabzonspor'un bir e, şeyi var ama e, hikayesi var, hayatı var. E şimdi Davinson oynasa bile sakat sakat oynayacak. E Metehan kırmızı kart cezalısı.
Yani
Kaan Ayhan döndü diyelim oraya. Çok zor işler yani.
çok zor ama e, yani Galatasaray'ın şu an Ki ben Okan Hoca'nın konsantrasyonun o yönde olduğunu düşünüyorum. E, Fenerbahçe'yle puan farkı dediğin gibi altı olmuşken bunu ne kadar açarsak biz aynı şekilde onun arttıra arttıra gideriz. Bunun bilincinde Galatasaray. Yani Okan Hoca bunun çok bilincinde. Yani bunu on iki yapmadığı sürece rahatlamayacağını, e, yani rahatlamayacağız diyor. Bu çok net. Yani yapacağı şey de şu: Galatasaray'ın on iki puanı yapıp rakibine o el bombasını bırakıp uğraşın bakalım şimdi on iki puanla demek. Ya da senin dediğin gibi eğer puan farkı üçe inerse bu sefer o el bombasını bir kısmını devralmış oluyorsun. Çok kritik bir devre aslında. Şampiyonluğun belirleneceği devre belki de bu olacak. Psikolojik bir savaş aslında şu an.
Doğru. yüzde yüz katılıyorum. Bak Fenerbahçe öyle bir şimdi sene başını hatırlayalım. Galatasaray Young Boys'a elenmiş. Beşiktaş'tan beş golle kaybetmiş Beşiktaş'a karşı. Eğer o, o, o cendereden çıktı Galatasaray. Galatasaray tam oradaydı. Fenerbahçe Galatasaray'ı yense şunu diyecek diye düşünüyordu herkes. İşte Okan Hoca gider mi? Vesaire. E, şey Erden Timur'la yollar ayrılmış. Tam o dönemi düşün. Cenk Ergün'le yollar ayrılmış bir Galatasaray'da. Bugün Fenerbahçe eğer Başakşehir ve Eyüp maçlarından altı puan alamazsa Fenerbahçe şampiyonluktan kopar. Galatasaray altı puan alırsa. Bu kadar net. Ben şu anda da Galatasaray'ın şampiyon olduğunu söylüyorum. Bak şöyle söyleyeyim. Euro ya da dolar olarak paranızı Galatasaray şampiyonluğuna basabilirsiniz. T L olarak çünkü bir karşılığı yok. Ben buradan Galatasaray'ın çok büyük bir mucize olmazsa vereceğini düşünmüyorum. Ama e, futbol bu. Yani neden bahsediyorsun? Şimdi bak Davinson yok. Metehan yok. Abdülkerim var elinde. Diyelim ki Nelson'la Abdülkerim oynayacak. Gerçi çok da kötü değilmiş ya. Bak Abdülkerim'in dönmesi önemli oldu bu anlamda.
Çok.
Ya da Abdülkerim Kaan da oynayabilirsin.
Ama,
Ya Galatasaray kolay kolay vermez buradan diye düşünüyorum ben. Ama tabii ki sakatlıklar ve bu Barış Alper'in ucuz atlatması gibi olayları ucuz atlatamayabilirsin.
e, tabii ya ama bu son dönemde şu şey çok abartılıyor. Yani genç oyuncu sevdası diye bir şey türedi. Ya genç oyuncuları da ayırmak gerekiyor. Metehan'la ilgili mesela uzun zamandır yapılan bir ya Metehan oynasın. Metehan bak geçen sene şöyle oynadı. Geçen ya oyunu gerçekten izlememiş adamlar. Oyuncu hakkında yorum yaptılar ve oyuncunun defoları aslında Eyüpspor maçında öncesinde çok rahatlıkla belli olan defoları Galatasaray yaşadı. Ya oyuncuya da o görevi payı biçtiğin zaman oyuncu da aslında bambaşkalaşabiliyor. Kötü anlamda bambaşkalaşabiliyor. Yapmayacağı işlere soyunuyor. Bu çok büyük tehlike genç oyuncular açısından. Çok medyada çok yapılıyor bu genç oyuncu pompalanması.
Serdar, e, Metehan eğer bunlardan ders alıyorsa iyi ama onun adına çok zor bir dönem. Yani Galatasaray'ın en yoğun maç trafiğinde Eyüp maçında onun hatası vardı. Dünkü Malmö maçında onun hatası vardı. Sivas maçında hatası ya da değildir ama kırmızı kart görüp takımını on kişi bıraktı. Hani bir oyuncuyu kaybedebilirsin de sen de bundan bahsediyorsun galiba. Hani olma ihtimali olan bir oyuncuyu kaybedebilirsin de.
Tabii, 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 tabii ki yüzde yüz. Hatırlayın Emin Bayram'ın o oynadığı dönemde altı maç oynamıştı. altı maçın altısını kazanan bir Galatasaray Ve neredeyse hata yapmayan bir Emin Bayram vardı. Oradan çok kazançlı çıktı Emin Bayram.
Ben Metehan konusunda sana katılıyorum. Şunu soracağım sana. Ee, Galatasaray'ın dün e, Malmö maçında mesela e, Jelert gol attı. Ben şunu düşündüm. Şimdi e, Oosterwolde'nin de ilk senesi çok ciddi eleştiriliyordu ve o devre arasında gelmişti. Sonra İsmail Kartal'la sezon başı ve müthiş bir çıkış yakaladı. Jelert'in sence böyle bir potansiyeli olma ihtimali var mı?
Abi olabilir. Yani tem, yani bu çocuğu temastan uzak tuttuğun sürece, yani rakiple çok temaslı bir oyun oynamayacağız, oynamadığı sürece ki ona yönelik bir aklı var mı? Var çocuğun. Yani attığı golde bile temassız kalması orada önemli. Buna doğru daha da evrilirse neden olmasın diyebilirim elbette. Ya Jelert'la ilgili tabii öngörüde bulunmak bu yüzden biraz zor. Ee, ama umarım her şey istediği gibi olur Galatasaray'ın ya da Jelert.
Peki Serdar, Galatasaray'da tabii Batshuayi de e, tek forvet olarak oynadı e, ve artık hani harbi tek forvet. Hani üçüncü forvetken tek forvet olarak kaldı.
Tek forvet.
O, o da konuşulan oyunculardan bir tanesi ama ben biraz, bak ben bunu Galatasaray konuşurken hep söylüyorum. Galatasaray'da eleştirileri ben biraz fazla abartılı buluyorum ya. Yani bu kadar sadece ligde iki kere berabere kalmışsın.
Ya,
UEFA Avrupa Ligi'nde Riga, e, Alkmaar, Malmö ile berabere kalmışsın. Ve bu kadar da sakatın var. Bilmiyorum ya, yani biz ben mi yanlış görüyorum diye düşünüyorum yani.
ya birazcık hata yap, herkes hata yapabilir. Herkes kendi işinde hata. Dün Okan Hoca hata yapmadı mı? Yaptı ama yedek kulübesinde üç oyuncusu olan bir hocanın yapacağı kadar hata yaptı. Yani orası önemli. Yani o çıkmalıydı, bu, yani o, o değil de öbürkü çıkmalıydı. Girenler aynı. Yani gire, sokabileceğin adamlar aynı iken yani Sara çıkar mıydı? Çıkmamalıydı elbette. Başka bir oyuncu çıkartabilirsin ama hani Galatasaray'daki eleştiri kültürü değil de bu başka bir şey ya bu son dönemde. Ya bu kadar da insafsız ol, olunmaz yani, evet.
Yok. Bak ben ısrarla söylüyorum, Okan Buruk üç senede, üçüncü senesinde kendini şu anlamda çok geliştirdi. Kazanan men- mantalitesi var. Yani e, diyor ki oyunu biz böyle oynayacağız. Böyle force edeceğiz. Böyle kazanacağız ya da kaybedeceğiz diyor. Ve şu ana kadar da yolunda gidiyor her şey. Yani ben Okan Buruk'un başka konularda eleştiririm ama teknik e, teknik direktör olarak ders verdiğini düşünüyorum. Yani ve sadece Türkiye'de değil, bak bunu geçen de de söyledim. Hani sadece Türkiye'de kazansa orası Türkiye dersin. Şimdi mesela bazı hayatsızlar var. Ben diyorum ki bak Galatasaray Sivas deplasmanında eksikti. A Z Alkmaar'a karşı, Tottenham'a karşı kanatlarda Yunus ve şeyle oynadı. Barış Alper'le oynadı. Ciddi eksikleri var Galatasaray'ın. Ona rağmen devam ediyor. Mourinho maçtan sonra diyor ki çarşamba eksiklerimiz vardı falan diyor böyle. Ben de, de dedim ki yani ne alakası var ya, bak Galatasaray bu halde bile böyle diyorum. Diyorlar ki onunla onu mu karşılaştırıyorsun? Hayır değerli Don Lastiği, onunla onu karşılaştırmıyorum. Ben diyorum ki senin şikayet et, hocanın şikayet ettiği şeye gönderme yapıyorum. Yani ortada bir oyun var. Ortada Galatasaray'da bir oyun var.
Yani bak Alkmaar maçını düşün, ilk yarısı çok kötü ama ikinci yarıda ezdi. Malmö maçı yine böyle sallantıda başlayan bir Galatasaray, geriye düşen bir Galatasaray ama ikinci yarıda senin dediğin gibi on iki, on üç, on dördüncü oyuncuları olsa Galatasaray'ın o maçı da üçe dörde götürecek ki pozisyonları var.
Mantalite farkı bu abi. Yani
Okan Buruk'u Türkiye'de Şenol Güneş, Fatih Terim, Mustafa Denizli diyorduk ya. Dördüncü olarak da Okan Buruk'u yazıyorum artık. Çok net.
yazılır değil mi? Evet. Ya bu mantalite farkı tamamen diyerek Fenerbahçe'ye de yavaş yavaş geçelim bence. Yani ma- ya Okan Hoca'nın mantalitesi dediğin gibi ben önde oynarım.
Tabii ki.
Ne ol, böyle kaybedeceksem böyle kaybederim. Mourinho'nun gerçi zaten son dönemdeki tartışılma sebebi de bu değil mi abi? Yani sürekli Fenerbahçe'nin skoru alsa bile hop geri çekil. Ya da Beşiktaş-Fenerbahçe maçı abi. Yani sen kırk beş dakika hiçbir şey yapmayacaksın. Sonra son kırk beş dakikada hadi bir, bir zahmet lütfen Beşiktaş'ın üstüne gitmeye çalışacaksın falan. Olmuyor abi, kırk beş dakikada çözülmez o iş.
Bak sana hemen şunu söyleyeyim. Bir istatistik gördüm ben. E, doktor yollamıştı. altmış ile seksen arası Beşiktaş maçında Fenerbahçe'nin şutu yok Beşiktaş kalesine. Yani bak bunu bir de böyle düşünelim. Şimdi bak ben hep ısrarla söylüyorum. İlk günden beri, seninle başladığımız programdan beri Fenerbahçe'nin sorunu yönetim sorunudur. Fenerbahçe'yi sıradanlaştıran Ali Koç ve yönetimi sorunudur. Oradan da Mourinho'ya gelelim. Mourinho Fenerbahçe'yi ve Türk futbolunu ciddiye almıyor. Kusura bakmasın. Yani diyor, şu soru soruldu ona, dendi ki ya işte oyunculardan memnunum, transferlerin hepsi istediğim gibi demiştiniz. O da dedi ki e ben kötü diyemem ki onlarla çalışıyorum demeye getirdi. Sonra diyor ki Samet'i oynatmayacağım Başakşehir maçında, onu korumam lazım. Ya bak ben burada daha önce de söyledim. Ben Samet'i çok seviyorum. Çok da iyi niyetli ve maçların genelinde çok da başarılı ve risk alan bir oyuncu. E sen bu çocuğu bak bu çok konuşulmuşken ya Antep maçı, Sivas maçı, Slavia Prag maçı, bu maça koyma on bir ya. Ya lanet çıksın koyma yani, anladın mı? Koy B K'yı. Diyor ya e, B K'yı diyor beğenmiyorum diyor. Ya bugün B K Galatasaray'da olsa e, lig lideri olduğu için söylüyorum. Banko oynar ya. Forma şansı bulduğu zaman banko oynar diğer e, eksiklerine göre. Bu kadar karıştırınca o gün maç Fenerbahçe gol yediğinde bitti. Bak Mourinho'ya katılıyorum. Fenerbahçe kötü başlamadı aslında, biliyor musun? Diyeceksin ki üç dakikada mı anladım bunu? Hissedersin. İyi oynayacak Fenerbahçe.
Tabii.
Ama o gol bir yendi. Tribünler bir patladı. İkinci golde de Mert'in hatası ki bak burada Saint-Maximin yani savunmasına yardım etmiyor. Tadic'in o golde böyle bir koşuşu var. Hiçbir yere bakmadan sağ beke koşuyor. Diyor ki bana patlamasın bu iş. Yani anladın mı? Buradan yemeyelim o golü. O golü yiyeceğiz de. Ya Israrla şunu söylüyorum bak.
Tabii.
Mourinho ile Fenerbahçe elindeki oyuncuları da kaybetti. Yani şu an e, Fenerbahçe Osayi Samuel mesela bak. Osayi Samuel'e bakıyorum. Müthiş bir top oynadı. Neden biliyor musun? İzliyorlar abi. İzliyorlar. Ben buradan yol bulur giderim.
Evet.
Yani bir noktada o Williams, e, sarı saçlı olan Williams elini sıktı. Helal olsun abi. Geçemiyorum seni diye. Ya Mourinho öyle bir koparmış ki ipleri. Bunu nasıl izliyor Fenerbahçe yönetimi, Sayın Ali Koç? Ve ben tekrar edeyim, az önce sana atacağım pası. Abicim kendinle ilgilenmediği süre Fener, süre Fenerbahçe kendi hatalarının sebeplerini aramadığı sürece daha çok Galatasaray şampiyonluğu görür. Ben Suat Ateşdağlı'ya söylemiştim. beş sene üst üste Galatasaray şampiyon olabilir hata yapmazsa. Bu senenin başında ben görünce hataları. Çünkü Fenerbahçe elindeki kadroyu da şu anda kaybetti. Ya Atletico Bilbao bak göreceksin. Atletico Bilbao öyle müthiş bir takım değil abi. Abartmasınlar Allah aşkına. Yani ben Transfermarkt değerini bilmem de ben çok beğenmedim yani. Onu net olarak söyleyeyim. Pası sana atayım.
Yani senin dediklerinin en önemli kısmından yola çıkmak isterim. Fenerbahçe kendinle ilgilenmiyor abi. Fenerbahçe hep komşuyla ilgileniyor. Komşunun oğlu şunu yapmış, komşunun kızı bunu yapmış. Ya bununla ilgilenmemeli Fenerbahçe. Fenerbahçe mahallenin aktörü olmalı. Bunu o, olmayı başarabilmeli ama bir türlü o, o raddeye gelemiyor Fenerbahçe. Çünkü ya bu ya geçmişte hani desem ki Ali Koç çok genç birisi değil. Ali Koç senle ben, senden benden büyüktür büyük ihtimalle diye tahmin ediyorum.
Yedi senesi. Yaşı da geçtim. Bir, bir yeri yedi sene yönetirsen öğrenirsin herhalde.
Yani o tarafı da var. Yani hani geçmişi bilmese, hani Fenerbahçe'yi bilmese falan diyeceğim. O da değil. Ama bu, bu değişir mi dersen mümkün değil. Yani Acun Ilıcalı geldi. Hiç daha da e, farklı, yani farklılaşmadı. Daha aynı şekilde üstüne koya koya gitmeye başladı. O da aynı şekilde. Yani sürekli ya bir, bir düşman arama, sürekli bir yeri e, böyle gösterme çabaları. Ya bir bakın arkaya, neyi yanlış yaptık, hiç mi yok? Ya bu buradan bir şey olmasına çok zor abi. Çok zor gözüküyor yani. Çok zor gözüküyor. Ya çünkü kim konuşsa aynı yere e, gidiyor Fenerbahçe.
Bak, bak ben neyi bekliyordum biliyor musun Mo- Mourinho'dan? Hibrit bir sistem. Lucescu gibi. Ya Beşiktaş'a karşı İsmail Kartal futbolunu oynarsın.
Hı.
Ondan sonra Atletico Bilbao'ya karşı kendi futbolunu oynarsın. Bunda bir sıkıntı yok. Ama her maça aynı şeyi oynamak zorunda değil. Ama Mourinho'ya biz burada söyledik, şu zehri verdin sen. Sistem. Sistem. Bir de sürekli onlar soruluyor zaten adama da. Adamın da işine geliyor. Kimse futbolunu eleştirmediği için Fenerbahçe'nin oyun, yani geçen sene doksan dokuz puan alan takımın bir oyunu vardı. O, o, o takımın eksikleri vardı.
Vardı.
Fred'i kaybettin bu sene. Bence Tadic'i de kaybettin. Ben bunu ısrarla söylüyorum. Osayi Samuel'i kaybettin. Beka'yı kaybettin. E ne yapacaksın? Yeniden takım mı kuracaksın ya? Böyle, bu. Dolayısıyla Fenerbahçe'de yönetim değişmeden hiçbir şey değişmez Serdar. Bu zihni, çünkü bu bir zihniyettir. Ee, bak Galatasaray'da Dursun Özbek iki seçim kaybetti.
Bak herkes unutmasın. İki kere kaybetti Dursun Özbek buraya gelebilmek için. Ee, Burak Elmas bir anda silip gittiler. Kimsenin beğenmediği Beşiktaş üç tane başkanını yolladı arka arkaya. Ama Fenerbahçe'de hala orada oturuyor ve sıradanlık şu. Bana laf yetiştiriyorlar. Ben bakıyorum. Sen işte Fenerbahçe yapı, yapıyı sen onaylıyorsun. Hayır, iki Nisan'da ben burada yırttım ya. Serdar'ın surat ifadesine bakın. Fenerbahçe kapatılmalı dediğimde Serdar da şaşırdı. Kapattı mı? Demek ki yapı yokmuş. iki Nisan'da kapatmadığına göre sizin başkanınız boş yapıyorlar. Kusura bakmasınlar. Siz her türlü başarısızlığı Fenerbahçe'de sıradanlaştıran sıradan insanlarsınız. Ben sıradan değilim. Ben kabullenmiyorum ya. Ben diyorum ki Fenerbahçe düzelmeli. Düzelmesi için de önce öz eleştiri yapması lazım. Aynaya bakması lazım. Bakıyor mu? Bakmıyor. Al ben şimdiden söyleyeyim. Ben burada konuşmuştuk. Bilbao'ya da yenilecek demiştim. Hadi bakalım Başakşehir'le Eyüp'ten altı puan alamasın. Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne olur, ne olur abi?
Vallahi bak son Bilbao maçında ilk defa, hani daha önce Aziz Yıl, Ali, Ali Koç istifa diye bağırıldı ama ilk defa Aziz Yıldırım diye bağırdı tribünden. Kimse de ıslıklamadı. Bak oradaki iki şeyi söyleyeyim sana. Bir, Samet'in ıslıklanması. Samet'in ıslıklanması değildi. Oradaki tepki Samet'e değil. Mourinho'ya e, ve Fenerbahçe yönetimine. İki, Aziz Yıldırım trans, te, tezahüratı Aziz Yıldırım'ı sevdikleri ve Aziz Yıldırım başkan olsun diye değil. Ali Koç'un canını acıtmak içindir. Anladın mı hani? Ya git demek için. Bak onu böyle yolladık, seni de böyle yolluyoruz demek içindir.
Tabii.
Fenerbahçe çok kötü yönetiliyor, çok kötü durumda. Onun dışında söyleyebilecek hiçbir şeyim yok.
Ya ama e, Fenerbahçe kamuoyu mu diyelim, Fenerbahçe'ye yön verenler mi diyeyim, Fenerbahçe'yi yani öyle bir tuhaf bir şey de var ki böyle hani adını koymak istemiyorum onun ama ya sürekli hani Fenerbahçe'nin hep iyi yolda olduğunu işte ya üç Haziran'da seninle bir yayın yapmışız abi. Türkiye'de bir Mourinho anlatılıyor. Ya Mourinho geldiği gün zaten Fenerbahçe şampiyon ilan edilmiş o gün. Ne yapıyorsunuz abi? Yani bir adam gelip de bir teknik direktör geldiği gün şampiyon ilan edemezsiniz. Ve bunu Jesus'a yaptılar. Bunu daha önce başkasına yaptılar. Sürekli aynı şekilde pompalanıp Mayıs'ta Galatasaray şampiyon oluyor. Haziran'da Fenerbahçe şampiyon oluyor. Ekim'e, Kasım'a kadar. Kasım'dan sonra tekrar aynı döngü. İşte Ekim'de tekrar Beşiktaş şampiyonluktan gidiyor. Ve aynı şeyleri yaşıyoruz aslında sürekli biz. Senelerdir.
Tabii canım. Bir de bunun üzerine Galatasaray suçlanıyor. Hani başarılı olduğu için.
Abi, kusura bakmayın abi ya, bu nedir ya? Ne diyeyim abi vallahi yani hep aynı şeyleri yaşayıp böyle devam.
Tabii canım. Ama e, ben net olarak söyleyeyim. Fenerbahçe'de senin sorunun az önceki sorunun cevabı şu. Bir saadet zinciri var. Yani mutlu olanlar var bu yönetimle.
Hı.
Bir de mutsuz olanlar var.
Ha, o, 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 o net, o net, o net, o net. Yani çok net.
Ya bak abi bak.
Yani o yüzden ben olanlardan
Abi bak bir şey söyleyeyim mi? Zaten bir yerde e, hani bir bazı kesimi görmezden gelip dur siz gelin şuraya, oraya davete bilmem neye, basın toplantısında soruyu sen sor. Kahvaltıya sen gel. Organizasyona sen gel. Sen siz gelmeyin. Niye abi? Niye? Seni eleştirenleri hiçbir şekilde Fenerbahçe'nin herhangi bir damarı olarak saymayacak mısın sen? Ya bu nasıl bir kültürdür?
ben şeye hayranım mesela, hayatı boyunca maça gitmemiş, hayatı boyunca o tribün suyunu yememiş, kuyrukta beklememiş tipler Fenerbahçe taraftarını eleştiriyor.
Hmm.
Ben de bir şey söyleyeyim mi? Bana da laf ediyorlar. Bunu ilk defa söyleyeceğim. Hiç bu topa girmemiştim ama oğlum sizin hayatınız kadar ben Fenerbahçe maçına gittim. Benim hayatım o tribünde geçti. Sizin, sizin gibi hayatsızların hepsinden daha çok Fenerbahçeliyim ben. Ama kör değilim. Ya da benim biri de şey yazmış, senin içindeki Galatasaray aşkı. Benim Galatasaray kompleksim yok. Kompleks nedir biliyor musun? Gizli bir şeyler vardır sizde. Hayranlık vardır. Ben Galatasaray'ın başarılı olduğunda bunu, bunu söylemekten gocunmuyorum. Çünkü benim bir kompleksim yok. Ama Fenerbahçe sevgisinde ben hepinizi e, beşe katlarım yani. Ben o tribünde e, biz deplasman kovalarken hiçbirinizi ben görmedim orada. Siz oturduğunuz yerden ancak telefondan taraftara laf ediyorsunuz. Hepiniz gideceksiniz. Atatürk'ün e, düşman kuvvetlerine dediği gibi hepiniz gideceksiniz. Ben de gideceğim. Fenerbahçe kalır. Ama Fenerbahçe bu değildir. Sizin sıradanlaştırdığınız, tek adama mahkum ettiğinizi sandığınız Fenerbahçe Fenerbahçe değildir.
Abi bak şunu anlamıyorlar bir de bak. Sen de senin e, jenerasyon diyeyim. Olayı zaten acayip yüzde yüzünü yaşamış adamlarsınız siz. Yani çünkü yet- yetmiş ve seksenler Fenerbahçe hakimiyetiyle geçmiş dönemler neredeyse.
Aynen.
Şimdi seksenlerin işte seksen, o seksen sekiz seksen dokuz şampiyonluğunu, yetmişlerin o dönemlerini, Fenerbahçe'nin derbi üstünlüklerini, bunları da hepsi doyasıya yaşanmış adamlar. Böyle bir Fenerbahçe'yi kabul edemezler bu kadar. Ya bak senin ortaokul, lise ve üniversite hayatında ki adamın karşılığı da benim. Ga-, ya bir Galatasaraylı olarak. E biz okula gittiğimizde beş yersin, dört yersin, beş iki bitmiş, beş bir bitmiş, beş sıfır bitmiş. Fenerbahçe'ye yenildiklerimizi söylüyorum. Pazartesi günleri okula gitmez, gitmek istemezdik biz. Şimdi bu adam o sınıfta benimle dalga geçen adam bu adam. Bunu yaşayan adama sen bunu yaşattığın için zaten bu oluyor.
Bak tekrar edeyim.
Ya,
Sonuçların başarısız olmasından bahsetmiyorum ben. E, Guardiola da on maçtır kazanamıyor. Ya da United.
kültür abi bu. Kültür bu. Kültür.
Yani Fenerbahçe bunları kabullenemez. Benim söylediğim bu.
Heh. Bravo abi, ben de bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani insanların, yeni jenerasyonun zaten şöyle düşündüğüm zaman iki bin ikide mi Fenerbahçe, kaçta şampiyon oldu Fenerbahçe? iki bin neyse işte on bir, on bir sene önce.
On mu?
Ya o çocuk dokuz yaşındaymış. Yeni yeni bir şeyleri öğreniyor. yirmi yaşına gelmiş.
iki bin on üç.
Abi yani bu çocuk şimdi Fenerbahçe büyüklüğünü kim anlatacak buna? Başkan bundan bahsetmiyor. Teknik direktör bundan bahsetmiyor. Oyuncu zaten bilinçsiz. İki, üç, iki kişi kalmış işte. iki üç kişi kalmış. Cüneyt Kaşeler gibi üç dört tane de adam bulursun. Fenerbahçe büyüklüğüyle ilgili bir, bir şeyleri anlatabilecek adam. Onlardan dinlerseniz öyle, ama diğerinden söylersen Ali Koç eşittir Fenerbahçe'yi duyarsın. Bunu duymak istiyorsanız alın, alın buyurun Fenerbahçe bu olsun o zaman.
Bravo. Serdar Kelleci, Beşiktaş'la ilgili bir Beşiktaşlı arkadaşım bu medyada olan demişti ki abi ne olacak bu, hani her sene Kasım'da bitiyor. Biz ne konuşacağız, insanlar izlemez ki demişti. Hani Beşiktaş'la iz-, ilgili söylenebilecek orijinal bir şey kaldı mı? Bodo maçını da izledim. Şimdi kimi ne eleştirebilirim ki o maçla ilgili? Ki ben oyun planı doğru başlamıştı aslında. Aa, acaba hakikaten gidecek mi dedim ama bugün bir video izledim. Berkcan Öğüşlü'ydü galiba. Mesela Bodo'nun hocası ilk senesi on birinci olmuş. İkinci sene on bir puan öndeyken şampiyonluğu vermiş. Üçüncü seneden sonra şampiyonluk başlamış. Şimdi mesela e, böyle bir şeye Türkiye'de hiçbir zaman e, biz şey yapmayacağız, sabretmeyeceğiz ama hani onlara da öykünmenin de bir anlamı yok. Ben mesela dün bakıyorum Hög var orada. Ben o çok büyük futbolcu olacak sanıyordum, olmadı.
Olmadı.
Zikerman,
Evet, evet.
bir, bir çocuk daha vardı. Zinkerman mıydı neydi, golü attı. Bak bunlar bir türlü olmayanlar. Çünkü orada müthiş bir fanus var. O fanusta başarılı oluyorlar. Ama biz burada o fanusu kuramıyoruz. Ne olacak Beşiktaş?
Ya dediğim gibi Beşiktaş hakkında söylenecek orijinal bir şey kaldı mı? Beşiktaş hakkında söylenecek orijinal bir şey kalmadı işte. <laughs> Yani sorun bu. Ben, ben farklı bir şey diyemeyiz. Yani ve dünkü oyun çok, ama adamlar o kadar güzel oynadılar ki ben hayran kaldım izlerken bu arada. Yani o kadar sistemli bir şekilde gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor ama hani on birinci olmuş, on üçüncü olmuş, sonra altıncı olmuş, üçüncü olmuş. Abi çünkü adamın taraftarında şöyle bir şey de yok ki. Ya adam maçtan çıktıktan sonra maç onun için bitiyor ve şu, şu, şuraya kafaya. Hadi şuradaki pub'a gidelim. Şimdi bu adam hani tabii ki o kulübün on birinci olması, on üçüncü olması ya tamam bizimkiler yönetiyor işte. Beşiktaş öyle değil ki. Adam maçtan sonra tribünde kalıyor. Hani bir şeyler değiştirme, yani buradaki taraftar bir şeyleri ben değiştirebilirim kültürüyle yetiştiği için bizde olmaz abi o iş.
Bak ben bir şey söyleyeyim mi? Bunu söylemek çok riskli. Ee, çünkü insanlar yanlış anlıyor. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın bu kadar büyük paralar harcadığı, bu kadar birbirini yıprattığı dönemde Beşiktaş şöyle bir fırsatı kaçırdı. Yeniden yapılanıp, hala var bu fırsat elinde. Doğru bir kadro, doğru bir hoca, doğru bir yapılanmayla önümüzdeki on seneyi e, force edebilir.
Evet.
Ama bunu söyleyince şey diyorlar, Beşiktaş üçüncü takım değildir kardeşim. Abi bırak Fener'le Galatasaray birbirini yesin, yiyorlar zaten şu an.
Yani.
Sen aradan bir yapılanmaya imza at ama e, onu göremiyoruz, göremeyeceğiz de sanki.
Çünkü artık Beşiktaş'ta, e, Beşiktaş'ın yapılanması vesaire bunlardan bahseden bir başkanla ilgili bir inisiyatif kullanılacak bir dönem değil artık abi. Ya Beşiktaş taraftarı gel abi beni şampiyon yap kafasında. Bu, bu, bu değişmeyecek abi. Yani bu şimdi doğru başka bir şey, gerçek başka bir şey. Bunu görmezden gelerek hareket edebilir misin? Çok zor. E çünkü artık şey, camia istemiyor abi böyle bir şey.
Ya beni al Fenerbahçe ve Galatasaray gibi yap. Çünkü adam şunu düşünüyor abi. Ya bakıyor Fenerbahçe'nin oyuncusuna, Galatasaray'ın oyuncusuna. Benden de benim de bundan olsun diyor. Ondan olmasın diyor. Yani Mustafa Hekimoğlu olmasın diyor. Semih Kılıçsoy olmasın diyor. Benim de Rafa Silva mı olsun diyor. İşte Immobile mi olsun diyor.
Benim mesela eleştireceğim şey şu Serdar. Dün Bodo karşısında bir sıfır öne geçmişti Beşiktaş. Eğer doğru konsantre olup hedeflerine e, gitmeyi düşünse oradan bir puan bile alsaydı Beşiktaş en azından e, şu grup, yani Beşiktaş'ta playoff'lara kalmayı, yani çünkü çünkü bir şeydir bu, hedeftir.
Hı.
Hani yeni gelecek başkan için de ligin ikinci yarısında Avrupa Ligi'ni hedeflersin.
Evet.
Yani bu, bu bunları kaçırıyorsun fırsat olarak.
Doğru. Ya öyle ama yani bunu şimdi bunu orada görmek çok zor abi şu anda. Yani tamam sen doğrudan bahsediyorsun. Evet olan doğru ama ya herkes bir an evvel bir an evvel olsun telaşında. Olmuyor ama işte bir an evvel olmuyor. Bir an evvel olsun deyince Ekimleri hep sürekli Ekim Kasım'da hop tekrar filmi başa sarıyorsun. Do- doğru olan senin dediğin tabii ki.
Yani işi zor. Adana Demirspor'la oynayacağı için geçici bir e, pansuman olur. Ama hani Mourinho demiştin ya on maçın sekizini biz kazanırdık Beşiktaş'la. Sen on maçın sekizinde iki tane stoperi olmayan, başkanı olmayan, hocası olmayan Beşiktaş bulursan getir, ben oynayacağım. İşte ama Beşiktaş olurdu hakikaten.
Evet.
Biz de, ben geçen hafta demiştim Fenerbahçe'yi yendi de Beşiktaş'ın gidecek hali yok sahada.
Yok yani o değil, o değildi. Ve ama ya bu Mourinho kaynaklı bir mağlubiyet veya galibiyet işte ne diyelim her takım açısından.
Sen Toprak gitmeden hoca olur mu? Yani bunu şey anlamda söylüyorum. O hani Süper Lig hocası olur mu? Yoksa o ötekisi benim haddime değil.
Bence oldu bile. Bence oldu bile.
Güzel.
Yani takım bulur rahatlıkla.
İyi, sevindim. Çünkü çok çok zor durumlu zamanlarında Beşiktaş'ın çok önemli işler yaptı. Ben kendisine çok büyük saygı duyuyorum.
Evet abi doğru.
Peki bu hafta böyle oldu. Dediğim gibi iki e, gazi olarak <laughs> sizlere uzaktan bağlandık. E, yayınımızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız seviniriz. elli dokuz binde kaldık. Şunu altmış bin yapalım arkadaşlar.
Yapalım.
Serdar kendine iyi bak.
Görüşmek üzere abi.